Oha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream 5 ama hard modda bitireceğiz. Hard mod bitiremezsin diyorsun da birazdan kesin reklam tecavüzüne bulaşacak.
Sarı dolar yersin. Sarı sarı şeyler yersin.
<laughs> 6 aylık <laughs>
Sarı dolar ne abi?
Para kazanmıyorsun o videodan küfür ettiğin için.
Küfür ediyorum.
<laughs> Neyse. Gerçi ben para kazanmıyorum ayrı bir konu ama neyse çok şey yapmayalım bu konuyu.
1 liram var mı?
Yok. Fakiriz.
4 liram var mı?
Yok.
31 TL var mı?
Oha! Ne diyor?
31 bin 331 bin
Ya bir TL'm yok, sen ne diyorsun? Ha, ha! Evet arkadaşlar, geri döndük.
Onu yeri kesersin, tamam mı?
Kardeş. Kesmeye gerek yok. Son anda durdurdum. Kardeşimizin o odaya girip de video çöp etmelerinden nefret ediyorum ya.
Ekran şeyine yakalanıyoruz. Ekran.
Burada hiçbir şey yok. Şurada bir şey var mı? Hiçbir yerde yok. Kırmızı vana nerede? Vanayı da bulayım. Hazır Mike'deyken bütün işlerimizi yapayım, Allah Allah. CK geçip ardından Mike'a geçecek halimiz yok ya. Bari Mike'deyken bütün işlerimi bitireyim yani.
Açtığımda çok zor ha.
Yo, aslında en basitlerinden ha.
Hard mı?
Yo, ben daha önceden bitirdim hatta.
Bak abi.
Yok lan, hakikaten ben bitirdim Ice Scream 5'i hard modda daha önce. Ama 4 değil.
Abi birazdan Fatma gelecek.
Hayır, mini rodlar ayrı bir dert. Kız kardeşimizin odaya girip video çöp etme derdi ayrı bir dert, değil mi?
O şimdi gelecek.
Mini rodlardan da nefret ediyorum. Kız kardeşimden de nefret ediyorum. Sen?
Ben de sınıftaki şeyden de nefret ediyorum.
Ne? Aa! Tam gelmiş.
Bir liram var mı?
Dur.
Bir liram var.
Yok.
31.
Yok.
32.
Ya yok da lan.
62. 62.
Tamam, ikinci malzemeyi de bulduk. Evde burada yoğun bir araştırma üzerindeyiz. Eğer doğru yapamazsak ne?
Ay niye 62 dedim biliyor musun?
Biliyorum. <laughs> İçinde kaç tane <laughs> var?
Bir liram var mı?
Bir liracı mı oldun lan sen?
Bir liram var. Bir liram var.
Tam son parça da buradan çıktı.
Yoktur.
Odun da buradan çıktı.
Abi 62'den 32 çıkar.
Tamam.
4 ekle.
Ya yeter artık.
35 yapıyor. Aklın çok kötü yerlere gidiyor. 35'e.
İçeride mi? Yok. Hazır fırsat.
Abi 7 kere 8.
Tamam. Hiçbir mini roda D yakalanmazsa çok iyidir.
Tamam. Bye. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
İki tane vanayı burada mı?
Abi düşün, düşün. PUBG jiroskopla oynuyorsun.
Hı?
Arkadaşın da geliyor böyle oynuyorsun ya telefonda.
Hı?
Böyle çevirmen lazım böyle şey arkadaşın tarafına. Bir yapıyorsun kafası duvara çarpıyor. <laughs>
Hı.
Çok çok güzel oluyor. <laughs>
Ama acırdı yani.
Kime?
Şimdi onun yerinde o seni acımaz mıydı çok fena?
Yo. Öldürürdüm. Ama ben de kaçardım.
Neyse. Ben hiçbir mini rodla karşılaşmam. Ki mini rodlar baş belasından başka hiçbir işe yaramayan tiplerdir. Bu zaten herkesin aklındadır. Hay duracağın yere tüküreyim. Yerinde şu an. Has de buraya geliyor. Ölüyor mu? Tamam, çok iyi.
Bu tarafa gidiyor sanırım. Geliyor, geliyor, geliyor. Şuradan iyi bakıyor. Ne tarafa gideceği çok önemli.
Abi 19'a 13 ekle.
Ya yeter Sela.
32.
Bir türlü geç.
Oğlum ne fırsatsın.
Oğlum bu da ne gecikti ya. Normalde 20 kere hareket ederdi. Şu an hiç hareket etmiyor.
18'e 13 ekle kaç yapıyor?
32.
18'e 13.
Hı. Hı. Kaç ediyor?
Söylemek istemiyorum. 3-1 yani. Birleştirin 3-1. 1 1 1 1 1.
Tamam. Kurtuldum. Ama burada alarm vereyim ki Rod buraya gelsin. Ben alabiliyor muyum? Yok, illaki bu. C2 haber vereceğim. 7 dakika oldu bile. Ve ben Mike'deki bütün işlerimi bitirdim.
Oyunun bitmesi kaç az mı kaldı, çok mu?
Daha var oyunun bitmesine.
Çok mu?
Yani.
Ne?
Oyunun çeyreği bitti bile. O derece. Normalde bu kadar hızlı oyun oynamak biraz yetenek istiyor.
O zaman ben
Allah'ım. Gürültü vermeliyim Mike'ın orada. Mike'ın burada gürültü vermeliyim. Üst kata çıkıp. Niye? Yok, bir şey olmaz. Yani.
ölüyorum.
Bari şuraya adımızı girelim. Yol. O bu kadar hard modda kaçıyoruz.
Nurcan kim yapıyor?
Ve evet, her zamanki gibi yokuz.
Niye ki? Senin kanalın var.
Hayır, hiç videom yok diye beni eklememişler.
Videom var ama.
Telif olmasın da bazı YouTube kanalları adını giriyor.
Ya onlar bazıları. Bazılarını koymuşlar, bazılarını koymamışlar. Mesela bende çoğu videosu yok. Mesela bir falan da yok.
Kaç var? 3 vardı.
Üçünün de videosunu çekemedim.
Kaçlara çekmişti?
Vallahi hiçbirini çekmedim.
Çektin ya.
Hemen şuradan. Ya mini rot sen de bir oradan bir şuradan geliyor. Hah, hazır oradaki. O ne uzun konuşmaydı lan öyle. Neyse sırada bunun burnunu çıkartmak da var. Evet, vahşice bir yol ama gidiyorum. Arkadaşlar çoğunu doğru harcamalısınız. Burada her ziyan bir ziyan demektir. Öyle dikkatli atmalısınız ki. Yani YouTuber değilseniz çok dikkatli atmalısınız. Yani o bug bende çalışmıyor nedense. Bir de oyun çıkar çıkmaz daha oynuyorum ben. Ben oyun kayıt yaptığım için otomatikten güncellenmiyor yani. Güncellenmemesi lazım. Ve benim bu çöp poşetlerimden iki tane kaçırayım. Benim hakkın rahmetine kavuşuyor bu görev. Abi sonuncusu. Bu da sonuncu. Yes, yaptık. Çok bak birkaç tanesini yanlış yaptım. Az daha yolunda gidiyordum, çok affedersiniz de. Gerçekten de öyle. Yolunda gidiyordum az kalsın. Hadi bir üste daha çık. Diğer dünyaya git. Hayır. Hayır. Bu mini rod iyiydi. Sadece amacı temizlemekti ki. Canı yandı. Benden daha büyük canavarlar da varmış. Mesela ben. Ne yapıyor lan orada? Ana deliye bak.
Oradan mı çıkıyor? Hadi canım. Mini rodlar seviye atlamış. Sırf bu görevi yapmak için kadar yol. Al al. Al. Al çöp ye. Rod gelecek mi? Asıl soru o. Rod burada değil. Onu anladık. Biraz vakit geçireyim burada. Bir gidip bir yine geldim. Evet. Rod sandım, çok korktum. O zaman bu Rod orada mı? Nerede tam olarak? Ha, orada.
Git oraya git. 15 dakika oldu. Ki benim korkak korkak oynayışım yüzünden. Abi çünkü bir hakkım bile yok. Yakalansam direkt oyun GG oluyor. Tam yağ koydum. Hayır ya. Kaç kaç kaç. Burada mı? Değil. Tam bari oraya atayım. Mini Rod. Buralarda mı? Evet. Buralarda da çünkü dibimizde değil. Harika. Şimdi gidip Rod'u bayıltacağız. Rod'u. Rod'u bayıltmak için ise vahşice bir yola başvuracağız. Ki bu mecbur olduğumuz bir şey. Hard. Hard mod ayrı bir yana olduğu için. Daima bunun ağzını burnunu yerleştirmemiz gerekiyor Rod'un. 60 saniye mi? Gayet iyi. Vay be, bu kadar hızlı sürüyor. Tamam reis. Sana iyi uykular. Bunu da değilsin. Rod baygın zaten aman. Rod 60 saniye boyunca baygınken oho. Bu oyunun hard'ı daha kolay gibi geliyor bazen insana ya. Ki bir son. Herkes şeyden tırsıyor. Bir kere yakalanma hakkımız var ya. İşte o. O yakalanma hakkından sonra GG olma korkusuyla beraber kimse yakalanmayı göze almıyor. Çok dikkatli oynamak zorunda kalıyor. Easy modda böyle bir dert yok. Yakalanırsan bir daha deniyorsun. Kaç kere hakkımız var. Ki bu insana şey korkusu vermiyor. Ki böyle kaçış yerlerimiz var zaten.
Şimdi benim topuk yapıp kaçmam lazım Jake olarak. Allah'ım bir de tam da dibimde ya. Bu mini rot daha beni çok uğraştıracak, çok. Hayır hayır hayır, gelme gelme gelme. Ne olur gelme. Ne olur buraya bakma. Bakma buraya. Bakma. Sen oraya bak, ben buraya gideyim. Ben senin gelmişini geçmişini, tamam. Daha iyi bir anlaşmaya vardık en azından. Tamam. Her şey okeyimizdir. Sadece Fatma gider misin? Evet, devam ki. Kal Mike.
Mike, no, it's my turn. No, I got it. I got it this time.
Her şey okeyimiz neredeyse. Bunu al. Abi tehlikeli yollardayız. Aşağı mı gidiyor? Tam fırsat.
Fırsat. Vallahi fırsat. Arkadaşlar arkasına döndüğü an koşun. Gideceğiniz yere. Arkaya döndüğü an o diskalifiye zaten. Asla arkasını göremez. Biraz dibinde durursanız hemen görür. Sonra alarmı ötür. Rod gelir. Rod da işlemini yapar. Sizi buzluğa koyur. Hard modda oynuyorsanız direkt dondurucuya atar. Yani başka seçeneğiniz yok. Ya dondurma olmayacaksınız ya da dondurik olacaksınız. Başka çareniz yok hard modda. Ya yakalanmayacaksınız ya yakalanacaksınız. Bu kadar basit. Yakalanırsınız. Geç oraya. Hemen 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 hemen. Bizim oraya gitmem lazım. Ki oradan şey alalım. Nedir o? Elektrik kablosunu alayım. Hemen elektrik kablosunu alayım. Geri ventleyelim. Imposter'ız sanki her gün ventliyoruz. Direkt şeyin dibinde çıkmamız lazım ki evet. Buraya takın bunu. Ardından çalıştırın. Şarjım da az. Aha yapıştı. Tamam, bu da. Bu da artık elimizde. Bu. Vanalarla geçiyor. Yani oyunun amacı sadece vana toplamak. Yani oyunun amacı vana. 20 dakika oldu. 23 dakika oldu. Hatta 24 dakika olacak video ya. Tabii ki de. Abi o da baskın yapıp duruyorlar ya. Arkasına. Tamam. Diyor. Ya ne yapıyorsun? Ha.
Gidiyoruz. Gelmiyorsun değil mi? Bilmiyorum. Tamam. Bitti. Bitti. Hard mod bitti.
Don't stop falling. Jane! Hey, Mike. Woo! Yeah! Let's rescue the others. Let's go. I've seen something suspicious. Near here, there's a lot of food waste.
Sonunda bitti.
There's kind of a giant
Evet, 7'yi bekliyoruz. Ice Scream 5 Hard. Okey. Şimdi iki arkadaş olarak yine geri döndük. Bu arada bu videoyu dan bir seslenmek istiyorum oyunun yapımcılarına. Oyuna lütfen Türkçe dil desteği getirin artık. Yani birinci oyundan biri getirmiyorsunuz. Hayır.
Trendyol Büyük Ekim kampanyasında paylaştıkça kazan.
Ben sizin yapacağınızı tüküreyim.
Takip ettiğin satıcı
Tamamdır. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Hepiniz